Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Alem bana hayran, hayran, hayran. Alem bana hayran, hayran, hayran. Ne güzelsin ay kız, bir tanesin ay kız. Bartın'da Gegen köyündeyiz. Yoldan geçerken baktım amcalarım, abilerim odunlarla uğraşıyorlar. Ne yapıyorlar diye bir geleyim dedim. Selamünaleyküm abicim.
Aleykümselam kızım.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyiz. İşte uğraşıyoruz böyle uzunla, kış yakacak uzunla uğraşıyoruz.
Ha, bunları ormandan mı topladınız?
Abi ablan topladık.
Buna devlet izin veriyor ama değil mi?
Veriyor. Her üç gün izin veriyor.
Yılda mı?
E, senede üç gün izin, izin veriyor. Üç gün bize yetiyor.
Hı hı.
Üç günde ihtiyaç tamam, tamamlanıyor.
O.
Kurumuş tomruk e, dorukları onu topluyoruz.
Hı hı.
Yani orman zararı yok yani.
Evet, bunu peki ormanda çalışanlar belirliyor değil mi ağaçları?
Evet evet ona ona tan o işi alıyorlar ona ona.
Hı hı.
Tomruğu alıyorlar. Devlete veriyorlar o tomrukları.
Hı hı. Hı hı.
Doruk tarafını biz alıyoruz. Dal budak şeyini biz alıyoruz. Odun yakacak.
Hı hı. Oh ne güzel. E tabii köylüler de faydalanıyorlar.
Ha, bir yakacak. Tabii canım. Mersin biz orman köylüsüyüz ya onun için yani.
Hı hı, aynen. Sen bu soğukta üşümüyor musun?
Ha.
Bak ben kaç...
Yok soğuk, soğuk yok, soğuk yok. Benim için soğuk yok.
Senin adın ne abi?
Cemal Er.
Cemal amca, bir şey diyeceğim bak ben sana sayacağım şimdi.
Ha.
Bende kaç kat var? İçimde içlik var.
Ay ben o zaman ben o zaman tutuşur yanarım o zaman ya.
Elbise var. <laughs>
Ben at ben ben altmış beş yaşındayım bak ben ta üşümem.
Cemal amca.
Ben ya üşümem bu bu alayım ben.
Ay vallahi adam ateş gibi yanıyor yemin ederim.
<laughs>
Bak hırka var. Üstünde mont var, elbise var, içlik var. Her şey var Cemal amca.
Kızım siz kızım siz şehirde büyümüşsünüz. Ben de sıcak yerde büyümüşüz. Biz bu doğada büyüyoruz. Devamlı soğukta, karda, kışta, sıcakta bize bir şey dokunmaz.
Cemal amca. Ama bak arkadaşların hepsi kat kat giyinmiş, sen yalnız.
O, o, o mecbur o şoför o mecbur giyiniyor.
Niye şoför olunca üşünüyor mu?
O düşüyor çünkü fırtına yapıyor, hız yapıyor, ondan yapıyor. Ondan üşüyor.
E sen de çalışıyorsun ama.
Ben çalışan önemli değil. Ben şimdi bak davarsı damdır ya buraya geldim, bu işi bitireceğim. Ondan sonra gene davarsı da buraya götüreceğim.
Bak o da senden genç kat kat giyinmiş.
O, o benim uşak, o benim uşak. Onlar şimdi gençlerde işi yok. Şimdi, şimdi, şimdi gençler hamur, hamur. Evet.
Gel amca sen de gel gel.
<laughs>
Senin adın ne amca?
Benim bizim Hasan Coşkun.
Hasan amca sen de gel böyle yanıma.
Hadi bakalım buyurun.
Hoş geldin Hasan amca, nasılsın?
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben iyiyim Allah'a şükür.
Hasan amca sen üşüyorsun, sen çalışmıyorsun belli.
Ben yetmiş altı yaşındayım.
He, o yaşlı adam.
Hala yetmem ya. Bu kadar yaşadığımız ya.
Ya maşallah, Allah sana uzun ömür
Köyün
E, sağ olasın.
versin Hasan amca.
baş pehlivanı buydu zamanında.
Neyi vardı?
Baş pehlivan.
Pehlivan mı?
Ay tabii ya.
Yo.
Ama artık geçti.
Bunu kimse yenmezdi.
Bakayım kasları nasıl Hasan amca?
Yenemezdi bunu kimse.
Artık geçti kızım. Artık geçti.
Maşallahım var Hasan amca. Biz böyle pehlivan deyince böyle kelli felli adamlar bekleriz ya, böyle boylu, poslu, uzun uzun.
Tamam. Yeter boy. Boy mı boy?
Ama sen biraz sanki minyonsun yani.
Abi ben şimdi bakma. Ben de şimdi şeker,
<laughs>
Dört köy, dört köy.
şekerim var. seksen yedi kiloyla güreşiyordum ben.
Şimdi kaç kilosun?
Şimdi şu anda şekerim oldu altmış altı altmış yedi kilo civarındayım.
E olsun, yirmi kilo daha olunca bu sefer tombik olurdun.
E, tabii illa da illa da illa.
E, pehlivan dediğin boylu poslu olmaz mı?
Her boylu boslu da benim görüyorsun şeyi görmüyor musun? Ee, ha, tabii ya.
Kabakta da boy vardı.
Orhan okulu var, ne kadar boyu var görmüyor musun? Ya? Nerede güleşiyor ya? iki bin ikide çocuğu kaybettim İstanbul'da iş yerinde kazan patladı. Çocuğu kaybettim orada. Ondan sonra iki bin ikide şekere kapıldım.
Hasan amca evlat acısı tabii ki.
Efendim?
Pehlivanı bile eritiyor değil mi?
O üzüntüden olmaz olur mu? Tabii olur. Öyle olmasa ben şekerle ne işim var ya? Şekerle benim ne işim var şekerin?
Telaşlı insandan telaşlı insan bir olur mu?
Tabii.
İş kazasından kaybettiniz.
Tabii iş kızını kaybettim. Allah'ın takdiri.
Allah rahmet eylesin Hasan amcacığım.
Sağ olasın. Allah razı olsun cümlemize.
Sende kaç çoluk çocuk var?
Bende beş oğlan var, bir kız var. Kız da Ordu'da.
Maşallah. E niye evlendi?
He, oraya seçti, oraya gitti işte. O, oraya kaçtı.
Niye istemeye gelmediler?
İstemediler işte, gelmediler. Ben de anlayamadım niye geldi konu. Yani adam ya uzak yerden vermezdim de. Etan o zamanki kafa atan uzak yerden vermezdim.
Niye sevenleri vermez miydin Cemal amca?
Ya kızım seven ama uzak işte, ben oraya gitmek için bir günüm iki günüm alıyor ya. Mesela evladımı göreceğim ben, veyahut anasını babasını görecek, iki gün yolda yürüyeceğiz mesela.
Ha.
Hiç ben mesela işim yok başka, benim malım mahulum var, sen konuşayım ben.
Doğru. Doğru.
O işte gitti gel, bayağı bağladım ben. Baktım uçurum bir köy.
Aha.
Bizim bunlar gene oraya bağlar düz, bizim bunlar hayat.
Ee.
Ee, bu aran iki milyar para çıkarmışlar, başlık parası. Hayır dedim, ben sizin paranızı istemeyendim.
Aa.
Paranızı hangi panka yetiyorsa o aran parayı geri alın dedim. Evet parası yemendim. Parayla kız satmayandım. Parayla insan satılmazdı.
Cemal amca, insan kaderinden kaçamıyor. Bak sen vermezdim diyorsun ama gene de gitmiş.
Gene de gitme, helal olsun, gitmiş, boş gitsin bırak, mutlu olsun da bırak, ben bir şey istemiyorum.
Peki mutlu mu?
Mutlu, Allah'a şükür.
Baba olmak kolay değil.
Çok zor, çok zor, çok zor.
Her zaman özellikle kız evladının arkasında olmak lazım Cemal amca.
Vallahi çok zor. Tamam, ağlatmamak lazım ama ya kendisi git, öyle gitmeyecekti bak.
Var mı Hasan amca, Cemal amca?
Yok, yok ama, yok ama işte gençlik ama şimdi bak bu gencin kafası öyle bir kafa ki onu seçiyor oraya gidiyor, onu seçiyor oraya gidiyor. Nedir böyle bir şey ya? Ben kırk sene evliyim ya ben. Biz böyle bir şey görmedik bizim köyümüzde böyle bir şey. Danallah bizim burada. Kınallah bizim burada böyle bir şey. Olacak bir şey değil. Vardım bir kocaya, vardım bir erkeğe adama, ömür boyu ondan yaşa.
Vallahi Cemal amca sen bu saçları boşuna ağartmamışsın. Vallahi hayat seni hem yormuş hem ders vermiş.
Kızım, kızım. Hiç gurbet kahrı çekmedim.
Hep köyde durdum. Devamlı köyde durdum. İşte davarım var. Onları gönlümü eğleyen, baba türkü söyleyen, oynayan, zıplayan gidiyor işte işte.
Boş ver Hasan amca, üç günlük dünya.
Ya ya.
Tadına bakmak lazım, değil mi?
Öyle en iyisi, en iyisi.
Yaşamak lazım.
Benim Allah'a şükür benim öyle ufak tefek şeyle benim zorum olmaz.
Oh.
Kimsenin zorum olmaz.
Hadi bize bir türkü söyle de şöyle keyfimiz bir yerine gelsin Cemal amca ya.
Evet. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Oy!
Sen düşürdün beni alem diline. Başım alıp gitsem uzak yerlere. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Sevgilim Cemal'im.
Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker eyvah. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Gel seninle muhabbet edelim, varalım bir karara, yuva kuralım. Verdiğimiz sözde hemen duralım. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Bravo Cemal amca. Vallahi tebrik ederim ya Cemal amcam benim ya. Bu yanık yanık türküyü yengem mi söyledin yoksa?
Yok kızım ya, o zaman da öyle bir şey yoktu işte. Beni öyle bu.
Nasıl evlendin?
Beni, ben bir babanın bir oğluyum. Yani benim kızım burada rahat dedi.
Aa, ee?
Yani kimse karışına kurşuna olmaz diye. Rahmetli kayınpeder öyle şey etmiş, öyle öngörmüş.
Verdi.
Anam babam da istediler. Bir dünlükte bu işe halloldu.
Oh ne güzel. Kaç yıllık evlisiniz? Allah.
kırk sene evliyim.
Teyzenin adı ne?
Şarkı Emine. O gençliğin hoşuna olsa var ya bunları birden atar arabaya. Kuvvetli de o, uz, uzun boylu kuvvetli de.
Ya.
Ama artık geçti.
Peki hiç kavga ediyor musunuz Cemal amca?
Vallahi kızım, evet ufak tefek kavga olsa da yani onu biz kah ben suçluyken sesini çıkarmaz, o suçluyken o sesini çıkarmaz. Öyle idare gideriz.
Cemal amca sana bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten böyle senin gibi amcalarımla, abilerimle, teyzelerimle sohbet ediyorum. Uzun evliliğin bir sırrını öğrendim.
Kızım sırrı evet ha.
O konuşunca sen susacaksın.
Sen susunca o konuşacak.
Ya sen için herkes, herkes kendi suçunu bilecek.
Susacağım.
Ha ben bunu hata edecek, ses, sesini kısacak. E sen sesini fazla yükseldi, ben sesini fazla yükseldiysem bu iş olmaz. Bu şeye gider artık.
Doğru. Doğru.
Ayrılığa gider, ayrılığa.
Z, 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 zarara gider.
Ayrılığa gider.
Doğru.
Zarara gider bu iş.
Doğru.
Ya şimdi illa ben biliyorum.
Ama sen de sevilmez misin? Baksana bu soğukta böyle her yerin açık gelmişsin, odun topluyorsun ya. Senin kıymetini bilmesi lazım teyzenin.
Ah kızım ya. Ah kızım. Ya kızım o benden fazla düştü. Dört tane gelin var ama. Yok ki kimseye faydalı yok ki. Herkes İstanbul'da, Bartın'da, şurada burada.
Niye gelmiyorlar yanınıza?
Kızım her zaman gelmez. Herkesin işi var, işi var, gücü var kızım.
E siz gidin onların yanına.
Hey, ya kızım ben gidemem. Ben orada yaşayamam.
Ha.
Ben toprağa basacağım. Ben orada öyle bir ev işte bir apartman dairede ben orada yaşayamam.
Doğru.
Ben böyle gezeceğim dağda, belde, türkü söyleyen kendi kendime, oynayan zıplarım.
Oh! <laughs>
Ben şeyde yaşayamam.
Hadi Cemal amca bir tane daha türkü söyle bize.
Söyle, söyle.
Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. İçip kederlendim, ayrılık oldu. Anam yok gözyaşım silsin, kardeş yok derdimi bilsin. Kalmışım uzak yerlerde, ağlarım şimdi. Anam yok gözyaşım silsin, kardeş yok derdimi bilsin. Kalmışım gurbet ellerde, ağlarım şimdi.
Cemal amca ben bu şarkıyı biliyorum. Duydum bunu. Denizli'de bir Savaş abim vardı. O da söylüyordu. Buradan Savaş abiye, hatta eşi Hatice'ye selam olsun. Sizi işinizden ettim. Çok teşekkür ederim.
Yok kızım sağ olun. Yeter ki sizin canınız sağ olsun. Bizim işimiz biter, oldu biter.
Ay canım.
Yeter ki sizin, yeter ki sizin canınız sağ olsun. Siz baksana arabayla geziyorsunuz. Allah bela vermesin.
Amin.
Biz her zaman işimizi yaparız.
Siz o akşam gidebilirsiniz. O akşam doğru İbrahim Deresi'nden Aptapaşa devam.
Amin. Hadi işiniz rast gelsin.
Sağ
Hadi güle güle kızım.
Görüşürüz.
olasınız. Allah
Hadi güle güle.
Yollar bizi bekler.
razı olsun. Hadi.
Görüşürüz.
Hadi yolculuk olsun.
Hadi güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.